Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Arkadaşlar bugün sizlerle e, gördüğünüz gibi Hungry Shark altta onları nasıl hileli indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle Chrome'a giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buradan e, şu yeni bir sekme açalım. Hı. Web adresini arayın ve yazın diyor. Buraya A P K dayı yazın arkadaşlar. Buraya e, en üstte çıkıyor zaten, A P K dayıya tıklayın arkadaşlar. Ondan sonra bir açılsın. Hı. Şimdi arkadaşlar burada oyunlar var ama biz bu oyunları oynamayacağız. Size Hungry Shark'ı göstereceğim arkadaşlar. Ne arıyorsun yeğenim söyle hele diyor <laughs> dayımız. Şimdi arkadaşlar buraya Hungry Hungry Shark yazıyorsunuz. Shark. Ondan sonra arkadaşlar zaten burada en üstte çıkıyor Evolution. İster Evolution yükleyin ister World arkadaşlar. Ondan sonra buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar böyle şey geliyor. Bunlar e, şunlardan hiçbiri değil arkadaşlar. Alta geliyorsunuz böyle. Ondan sonra arkadaşlar burada Hungry Shark Evolution sekiz nokta dört nokta iki hileli mod A P K indir yüz on megabayt diyor arkadaşlar. Buna tık ona tıklıyorsunuz. Ondan sonra burada bağlantıya git diyor arkadaşlar. Burada bağlantıya gidiyorsunuz arkadaşlar. Ee, ondan sonra altta şimdi bir yazı gelecek. Buna tamama basıyorsunuz ve indiriyor arkadaşlar. Ee, şimdi isterseniz oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, Hungry Shark'ımız oldu. Şimdi arkadaşlar ilk başta böyle bir köpek balığıyla başlıyorsunuz. Eee Genellikle bunlar kilitli oluyor ama ben bunları önceden oynadığım için açtım arkadaşlar. İşte arkadaşlar böyle oyunumuz. Ee, bir oyun atalım mı arkadaşlar? İsterseniz bir tane oyun atalım. Şöyle ee, arkadaşlar hangisiyle oynayalım? Bununla oynayalım arkadaşlar. Hatta şununla oynayalım. Şimdi oyunumuza geçelim bakalım. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Sizler için gösteriyorum. Ha, bu arada arkadaşlar şu e, sol kısımda böyle hile A P K dayının resmi çıkıyor. Buradan Good Mod, Hide Damage, Gold Rules var ve Ultimate Stain var. Arkadaşlar bunları açabiliyorsunuz. E, o yüzden bu programı gösteriyorum size. Normal A P K'da bu yok arkadaşlar. E, şimdi oyuna bakalım bir. Böyle.
Oluyor arkadaşlar. Şöyle şunu bir yiyelim. Arkadaşlar bu arada bu oyun online olmuş. Ee, herkese yükleyen herkese online oluyor arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar e, bu oyunda en kötü yani en şeyle başlıyorsunuz. Ondan sonra hile yaptıkça hileli şeyler geliyor böyle gördüğünüz gibi. Bayağı çok altınımız var, bayağı çok şeyimiz var. Ondan sonra arkadaşlar bakın mesela ben online'dan birini yedim. Gördüğünüz gibi böyle e, sol üstte de puanımız artıyor yedikçe. Şöyle bir şöyle bir bu arkadaşı daha yiyelim. Ee, şimdi şöyle bir gelelim. Arkadaşlar bu arada istediğiniz karakter alabiliyorsunuz. Köpek balığından. Sadece bu değil. Ama almanız gerekiyor. Şey yapmanız için. Şöyle bir girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, karakterleri aldığınız anda üstlerinde ne yiyebileceğini, nasıl hangilerini yiyebileceğini gösteriyor. E, şimdi şöyle bir yiyelim herkesi. Bakın arkadaşlar şöyle uzaya da çıkabiliyorsunuz. Böyle roket falan alırsanız oluyor. Ee, şöyle bir geri gelelim. Böyle bakın böyle. Şimdi altına hücum var. Altına hücumda hiç canınız ve itici gücünüz bitmiyor. Ee, daha iyi arkadaşlar. Çok güzel bir şey yani yapmışlar. Ama altın hücum bittikten sonra her şeyiniz gidiyor arkadaşlar. Ee, şöyle bir yiyelim herkesi. Arkadaşlar bu oyun değişmiş. Ben önceden çok önceden oynuyordum bu oyunu. Yani bayağı bir değişiklik yapmışlar. Çok güzel olmuş. Tebrik ediyorum. Ee, sizler için e, Free Fire kafa topu videoları getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Elimden geldiği kadar. Şöyle bir yiyelim. Ama arkadaşlar siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle bakın ses kasabiliyorsunuz şeyin nerede olduğunu görmek için. Oo, bu bizi yer arkadaşlar. Çünkü bizden daha büyük o. Boşuna dememiş atalarımız. Büyük balık küçük balığı her zaman yer diye. Böyle şeyler var. Oo. Ben onu yiyeceğim, yiyemeyeceğim. Ee, şimdi isterseniz oyundan bir çıkalım bu şeyden, karakterden. Size e, öbür köpek balıklarını göstereyim. Şöyle sonraki sonraki diyorsunuz.
Şimdi gelir arkadaşlar. Ee, şimdi <clears throat> hadi bakalım. Ee, bir en güçlü arkadaşlar şu anlık bu köpek balığı. Kuşan diyelim. Şöyle yanlarımıza pet alabiliyorsunuz. Ben alayım bir tane, birkaç tane. Şöyle neyimiz var? Bakalım. Şunu kuşanalım. Bunu. Bunu. Ben de bunu kuşanalım arkadaşlar. Şunu çıkartalım. Ee, şunu takalım. Sonra ne var başka? Şöyle gidelim bir. Şunları takalım arkadaşlar. Ee, şurada. Bu görünmezlik cihazı arkadaşlar. Şu var. Ee, şunu takalım. Ondan sonra şöyle bir gidelim. Roketimizi takalım sırtımıza. Sonra şunu takalım. Sonra da gerek yok arkadaşlar başka. Şimdi girelim oyuna. En güçlü karakterimizi aldık. Ee, arkadaşlar bu arada max karakterler. Ee, oradan istediğiniz gibi yükseltebiliyorsunuz. Isırık, itici güç ve bazıları şeyler var. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada yüz on milyon dokuz yüz yetmiş bir bin böyle bir rekorumuz varmış. Bakın arkadaşlar, Godzilla. Godzilla demeyelim de hani böyle farklı bir şey olmuş. Güzel yapmışlar hakikaten. Şöyle girelim. Böyle vay. Gerçekten çok güzel ha. Dediğim gibi arkadaşlar, benim yaptığım işlemlerle siz de yükleyebilirsiniz. Ben tercih ederim. Çok güzel olmuş. Arkadaşlar zaten bu hilesiz kasılmıyor. Oynanmıyor yani. Oynanıyor ama zor yani. Çok beklemeniz gerekiyor. Şöyle bir gidelim. Birinci arkadaşımızı yedik. Şimdi öbürlerine geçelim şöyle. Onun sesini biraz kısalım. Arkadaşlar biraz kasıyor. Ee, neyse. Şimdi size karada göstereyim. Godzilla. Tam Godzilla tipi var arkadaşlar. Gerçekten çok benzetiyorum. Ağzında da böyle şey çıkarıyor. Mavi bir şey çıkarıyor arkadaşlar. Burada bir arkadaş var.
Gel bakalım oraya. Yedik arkadaşlar. Şimdi isterseniz karada deneyelim bir de. Öyle. Bakın arkadaşlar, karada böyle şöyle yürüyor arkadaşlar. Ve ağzından da böyle alev çıkarıyor. Çok gerçekten müthiş olmuş. Oyunu gerçekten müthiş yapmışlar. Yani çok beğendim açıkçası. Açık konuşmak gerekirse. Çok müthiş yapmışlar yani. Böyle roket falan yap, uçabiliyorsunuz. Şöyle isterseniz altlara doğru inelim. Bakalım başka köpek balıklarını yiyebileceğiz mi? Gerçi büyük ihtimal hepsini yeriz ya. Çünkü en güçlü şu an biziz. Bakalım diğer arkadaşlar nerede? Şuradaymış bir tanesi. Neyse. Bir tanesi şurada arkadaşlar. Ama gitmeyelim. Şurada bir şeyler yiyelim. Arkadaşlar şöyle bir portallar var. Portalın içine girdiğinizde de başka bir mekana giriyor. Hatta bir girelim şöyle. Bakın böyle bir e, alana geldik. Gerçekten burada da güzel şeyler var. Ee, tak e, orada oynamaya sıkıldıysanız böyle şeylere gelebilirsiniz. E, bunlar bittikten sonra bir süre veriyor. Süreyi beklemek istemiyorsanız e, bilet var. Bilet ticket yazıyor arkadaşlar. E, şu roket falan aldığınız yerden oran biraz daha sağa giderseniz onu göreceksiniz. Ben de e, ben onların hepsini aldım arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Çok güzel yani. Şöyle bir uçalım tekrardan. Aa, ay varmış. Ay yedik. Müthiş. Şöyle bir geçelim. Bayağı iyi. Şöyle bir alev püskürtelim arkadaşlar. Bir de karada deneyelim alev oluyor mu? Oo, karada da oluyor alev. Güzel. Her bastığımız yer yanıyor bu arada. Fark ettiyseniz. Ama suyun içinde öyle bir şey olmuyor. Şöyle yiyelim. Oo, müthiş. Şöyle gelelim bir. Hah, buradan geçemiyoruz. Bu köpek balığını yememiz için şuradan geçeceğiz galiba. Şuradan bir geçelim. Oo, timsah köpek balığı varmış. Yedik şimdi onu. Şurada yukarıda bir köpek balığımız daha vardı. Onu da yedik galiba. Ya biz de her şeyi yiyoruz. Çok aç gözlüyüz. Tabi arkadaşlar bir şeyler yemezseniz nedir o? E, açlıktan ölüyorsunuz. Yukarıda can var ve itici güç var. Neyse, bundan da çıkalım bakalım.
Sonraki diyelim. Şöyle. <clears throat> Böyle arkadaşlar arasında reklam verebiliyor. Onu ben de çözemedim. Neyse bir şey olmuyor. Oo. Neyse. Şöyle bir reklamımızı geçelim artık. Şöyle kapatalım. Hmm. on saniye daha diyeceğiz. Tamam. Çizebiliyormuşuz böyle. <laughs> Şöyle bir çık çık çık. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu videoda bu kadarlık olsun. Sizlerle beraber bugün Hungry Shark nasıl indirilir, hileli nasıl indirilir onu gösterdik arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer dediğim gibi yüz like gelirse arkadaşlar Hungry Shark World hileli şey yapacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Sağlıklı ve Allah'a emanet kalın.